Evet, bugün kar yağdı. Çocuklar çok mutlular. Ve Kaan her zamanki gibi düşmeyi başardı. Kaan. Nil merhaba. Nisa, Nisa kayıp. Neredesin, göremiyorum seni. Merhaba Nisa. Karanlık çıkıyor ya. Neden öyle? Kaan. Bir yüzünü görelim. Nisa, Kaan'ın şeyi, e, beresi, şapkası şeyde kalmış. Arabada. Ben de senin çocukluk <laughs> beren, şapkan, eldiveni saklamışım onu bak. Kaan'a nasip oldu değil mi oğlum? Kaan ablasının şapkasını taktı. <laughs> Kaan olsun. Ne olacak değil mi annem?
Evet.
Ne fark eder? Bizi, bizi koruyor mu?
Kedilik.
Koruyor değil mi?
Ne kedi?
He?
Ama bak anne kedi.
Git kedinin yanına hadi. Git. Evet arkadaşlar. Çok güzel kar yağdı. Aa! Nisa ne yaptın kardeşine? Nil sen de mi atacaksın? Ay yüzüne değil. Hayır yüzüne değil. Üşür. <laughs>
Gel yine kar topu atalım.
Hadi Kaan sen de yap.
Hadi gel kar topu al. Al bunu. <laughs>
Aferin Nisa ablasının eldiveni. Şapkası, beresi, atkısı.
Biz yüzümüzü atıyoruz hep.
Oy. Ay.
Ay kedi. A.
Benim prensesim benim. Sen ne yapıyorsun ya? He? Prensesime şey mi atıyorsun Kaan? Hoppa hoppa Nisa. Bak ne güzel sizin şansınıza okullar tatil iki gün. Ve kar yağdı yani. Bu kadar olamaz. İnsan istesi olmaz bak. Allah çocukları sevindirdi. <coughs> Tabii ben de hastayım. Olsun gene kıramadım sizi. Çıktım dışarıya. Ya sen ne yapıyorsun ya? Çen, Çen ne yapıyorsun ya?
Kay atayım anne.
Ya Çen, ben Çen'i göremiyorum. Çen nereden kar topluyorsun lan? Oo, Kaan.
Niye kedi?
Sen Nil'e mi atıyorsun?
Niye atayım?
Ha, bahçe sulu. Bahçeye girmeyin Nisa.
Bahçesi mi? E bana at bana.
Kayar düşer.
Hadi
Oho Nisa. Nil. Ve çocuklar.
Harika. Kaan. Aferin benim oğluma. <coughs> Yüze atmayın yüze.
Ah be, kafana atacaktım.
Kaan. Nisa. Saçlarını bir şöyle yap bir. Neler düşünüyorsun şu an?
Kar yağıyor işte.
He?
<laughs> Kar yağıyor.
Ne güzel değil mi? Kaan sen neler düşünüyorsun Popoş?
Döküyordu.
Mutlu musun?
Evet.
Bak burada daha çok kar var. Sen az yere gitmişsin.
Biz oradaki karı bitirdik.
Nisa ablasına bakın arkadaşlar. Ne kadar eğleniyor. Burada Nil var. Burada Nisa var.
Gözünü açalım gözünü.
Burada Kaan var. Nisa ile Nil e, arkadaşlar. Kaan da onlarla eğleniyor ablası, ablalarıyla.
Hoppa hoppa
<coughs>
hoppa hoppa
Beni de alın, beni de alın.
Ay çok güzel.
Benim de. Gel tamam. Gel hadi hoppa hoppa hop hop yapacağız. Hoppa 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 hoppa. Hadi gel kutu kutu pense. El, el ele tutuşsanıza. Hadi kan elini tut. Oyun oynayacağız oyun.
Çok güzel kar yağıyor.
Kutu kutu pense. Elmamı
Çok güzel.
arkadaşım kalk. Aa, bana kar atma.
Bu yılın ikinci karı arkadaşlar. İkinci kar videomuzla sizlerleyiz.
Al sana.
Bizleri takip ederseniz çok mutlu oluruz.
Çocuklara atalım mı?
Videomuzun devamı için lütfen bizleri takip ediniz. Evet, burada da çocuklar var. Bahçemiz. Kaan! Kaan! Gel bakalım böyle.
Nisa çocuklar.
Kardan adam neden yapmadınız?
Yaptık, bozdu.
Nerede? Elini ağzına sokma bebeğim.
Yapalım mı?
Yapayım mı?
Yeteri kadar büyük yapalım.
He? Anlamadım. Bana bakarak söyler misin? Hoppa! Aferin. Bak burada da var. Bak burada daha çok kar var.
Hadi yavaş yavaş kardan adam yapacağız.
Nisa ablası kar topluyor.
Kanka bu sefer güzel yapalım. Aa!
Oy çok güzeldi. <laughs> Bir daha yap Kaan. Hoppa.
Aa!
Ay. <laughs>
Kanka ben yine popo şey ayak kısmını diyorum.
Ay, Kaan eğleniyor. Çok güzel.
Kanka ben başını yapıyorum. Tamam.
Ben neden size kar atmıyorum? Hı? Ben neden kendimi mahrum ediyorum? Atayım mı sana mı vereyim? Al sana vereyim. Al. <laughs>
Kanka başını kalp şekli yapayım mı? <laughs>
Bana ver.
Hayır, verir misin? Ay. Ay.
Ay.
Evet, kar bayağı yoğun yağmaya başladı. Kaan dikkatini çekiyor değil mi? Lapa lapa yağıyor şu an. Ay seni yerim ben.
Poşete bir kayı var.
Evet alabilirsin. Hatta şöyle yap bak. Şöyle yap. Bak ben şimdi yapacağım, sonra sen yapacaksın. Bak böyle sirkele. Hadi. Sirkele bakalım. Uhu, çok güzel. Sirkele bakalım. Yüzüne mi geldi? Dur silelim. Peçetemiz var yanımızda. Evet.
Baksana çok güzel yapmıyor mu?
Nisa ile Nil kar topu kardan adam yapmaya başladılar. Kaan, o dallarda diken var anneciğim. Elleme, eline batar.
Ama kay.
Evet kar var evet.
Öyle de kay var.
Evet orada da kar var bebeğim. Her yerde kar var. He? Hayır, site dışına çıkmıyoruz anneciğim.
Ben kay adamıyım.
Tamam, kar alabilirsin. Nisa neden şapka takmıyor? Nisa senin şapkan nerede?
Cebimde.
Takar mısın onu?
Tamam. Kanka bak. Dur kanka.
Nisa sen de takmanızı istiyorum çünkü bak ıslanmasın kafanız, üşütürsünüz. Hadi bebeğim.
Gömleği getirsene.
Gel. Tak aşkım hadi. Hadi bebeğim. Aferin size. Heh.
Sen ne yapıyorsun be? Sen ne yapıyorsun sen?
Ne kadar küçük olacak peki?
Hayır bozma bozma. Bozma. Kardan adam yapıyorlar. Sen de yardım edebilirsin.
Dur sen elleme.
Böyle yapacağım ama.
Nisa ile Nil kardan adam yapıyorlar arkadaşlar.
Böyle yapacağım anne.
Dur Kaan. Ay ka- ne?
He?
Böyle.
Sen ne yapacaksın?
Böyle yapacağım.
Ama tamam sen de yap, bozma.
Bir nevi öyle. Yapıştırmaya çalışıyorum altına.
<coughs>
O zaman kanka şuradan şöyle.
Sıkıldın mı? Gel ya içersin.
Oldu ya.
Gel içeriye girmiyoruz gel.
Şeyde.
Parçalandı bak kanka. Senin sen yapamadın.
Bir şeyde.
Kanka.
Hayır hayır gel.
Bir şeyde.
Hayır. Gel bisiklet sürülmez şimdi gel.
Bir şeyde.
İçeri girersek bak bir daha çıkmam gel.
Ben kafa kısmına bak.
Nil sen neler düşünüyorsun?
Ben şimdi kafa kısmını yapacağım.
Hayır kar yağdı ya. Yılın ikinci karı.
Ya çok güzel oldu böyle. Yani İstanbul'da falan yağıyor.
Tatil de oldu sizin için.
Evet, sürekli görüyoruz, hem okula gitmiyoruz hem tatil, kar oynuyoruz. Çok güzel bir fırsat.
Evet belki pazartesi günü de yağar devam eder.
Tatil olur umarım.
He?
Umarım pazartesi günü de tatil olur, yine kar oynarız.
Yani yılı böyle tatille geçirirsiniz artık. Değil mi? Haftanın dört günü okul. Pardon haftanın üç günü okul. Perşembe, cuma.
Çok rahat.
He? Çok rahat.
Çok rahat geçer.
Perşembe, cuma, cumartesi, pazarı da bağladım mı tamamdır.
Kardan kadın oldu bu arada. Eteği oldu onun.
Nisa sen ne düşünüyorsun? Gel oğlum.
İyi ki tatil oldu.
Hayır. Site dışına çıkmıyoruz gel.
Ver kanka, yeter o kadar.
Nisa'cığım sen neler düşünüyorsun?
İyi ki tatil olmuş.
Hep tatil mi olsun?
Hayır, kar yağdığı zaman tatil olmalı.
Bence de aslında çok güzel yani vali. Valimiz çok güzel bir kararı karar vermiş.
Sakarya valisi.
Hem çocuklar için hem işte sağlık problemleri olanlar için.
Çok seviyorum valimizi.
Bu nereye gidiyor gel. Hamile kardeşlerimiz var. Benim gibi astım hastaları var. Karda zorlanıyor yürürken kayabilir. <coughs> Ben mesela astım hastasıyım. Bu havalar beni çok kötü tetikliyor. Değil mi Kaan?
Anne kay attım.
Kar mı attın sen?
Evet, bana
Heh. Sen ablanın şapkanı, şapkasını mı taktın? He? İyi ki takmışım. Bak ne güzel hatıra oldu. İyi ki saklamışım.
kay.
Ay bahçe yasak. Bahçe bak çukurlar var.
He.
Evet. İçine ay bak bak ben sana diken var dedim ama. Tut elimi. Evet tamam sen git ablanların yanına. Hadi bakayım bebiş.
Ay senin. Oy çok güzel. Hoppa. <laughs> Hayır, dallardan almayalım, yerden alalım, olur mu?
Bizim. Bir de de hayvanı.
Hadi gel Niller'in yanına gidelim, Nisa ablaların. Efendim, bahçeye girmiyoruz. Aa, çok güzel. Kaan bahçeye girdi, dinlemedi beni. Lahanalara bakın. Uy, çok güzel. <coughs> Bu hava beni çok kötü tıkadı ya.
Bak anne.
Kaan nerede? Bu da bizimkilerin kardan adamı. Bak bakayım ona. Ay, çok güzel.
Kanka ben bunu yere atacağım kırılsın.
Kaan nerede? Gel böyle, sen burada oynamamız gerekiyor. Bak dikenleri göstereyim mi? Bak dikenler batabilir bak. Bak dikenler var, sakın onlara dokunma.
Mama neyse yapmış.
Gel.
Neyse.
He, Nisa yapmış.
Ama
Kaldır ayağını, kaldır. Komple kaldır, kaldır. Kaldır komple. Tamam gel şimdi. Girme bir daha bahçeye. Oh oğlum.
Efendim?
Kaan.
Başka yerlerden geçmeyi deniyorum.
Aferin sana Kaan. Ha, çok güzel.
anne bak gel. Gel.
Ne o?
Gel.
Bozma bozma Nisa kızar, bozma.
Duydum.
Tamam bozma Nisa, Allah. Sakın elleme, vallahi kızar şimdi bizi. Köpürür Nisa. Tamamlayacak o kardan adamı. Arkadaşlar kar bayağı şiddetlendi. Aa. Ne yaptın sen?
Başladım.
Nisa abla görmesin. <laughs> Allah.
Kırdım anne.
Neden kırdın?
Neyse ben
Nisa vallahi çok uyardım. Yemin ederim bak. Dinlemedi beni. Dinlemiyor biliyorsun Nisa.
anne. Neden istersen?
Dikenlere basmıyorsun Kaan.
Ama ne
Tamam.
Kaan gel yüzünü açayım gel.
Ne? Kanka biraz fazla olmuş. Sen çocuğu yapabilirsin. Hayır kanka. Çocuğu olsun, çocuğusu beyaz.
Kaan.
Olsun. Karı aile yapacağız anne biz şimdi. Çocuğu, çocuğu. Kanka nereye yapalım? Şuraya yapalım mı? Onların çocuğu da çoraplı. Kanka bunun kenarına mı yapalım ikisini? Kanka
Kaan gitme.
Ya çocuğu yap. Ya hayır kanka ben suyu yapayım. Kanka onu küçült o zaman.
Kaan gitme diyorum. Eve alırım bak seni Kaan.
Yolu bir aile değil.
Geri dön. Gözümün önünde duracaksın.
Çocuğu çok çirkin.
Havhavlar geliyor gel. Gel buraya.
Çocuğu çirkin olmalı.
Gel. Gel bebişim gel. Gel anneciğim gel.
Ben çocuğu suyu zayıf ben de
Sen bizim yanımızdan ayrılma. Havhavlar gelir vallahi var burada birkaç tane
Hav hav.
havlayan. Isırır anlamayız vallahi.
Kanka bak çocuğunun gövdesi.
Tüh, benim çoçoma bakın çoço.
Çocuğu.
Çoçom.
Kanka orayı mı yaptın?
Çoço. Popoş.
Bir de kayıp.
Kakoş. Tatoş. Mamoş. Kaan'ın bir sürü ismi. <laughs> Ben öyle çağırıyorum.
Ya Kaan!
Yapma tamam.
Kakoş gel buraya kakoşum.
Gel atayım.
Anne.
Efendim.
Ellemesin.
Elleme Kaan.
Ya Kaan elleme.
Kaan elleme, doğru söylüyor bak ama. Bak bak arkadaşlar bakın bilerek yapıyor, bilerek. Bilerek yapıyor. Alacağım seni içeriye, eve alacağım seni. Bozma. Ay ne kadar yoğun bir kar. Ne kadar güzel arkadaşlar. Çok harika değil mi yani şurayı böyle karlı görmek? Çamlığa bakın ya. Hı? Sen? Cüce.
Kanka çocuğu çok yakışıklı ama çocuğu çok çirkin oluyor.
Çoço.
Çocuğu güzel ya.
Çoço sen ablanın şapkasını mı taktın? He, küçükken ablanın böyle resmi var biliyor musun? Oy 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 diken o diken diken. Bak bak gene bak. <coughs> Burada kar yok. Korumuş çamlık.
Kaan, Kaan, yatıyor musun? Evet.
Ya, ne? Yatabilir miyim?
Yat, yat.
Ben de oturacağım.
Yat şurası bak kar. Yat. Hı hı, yatın.
Kanka.
Yatın, yıkacağım zaten, yatın. Heh. <laughs> Ay tadını çıkartın vallahi, yatın çocuklar.
Atlayacağım ben.
Hoppa. Ama dikkatli yatalım. Belki cam falan kırık olma, şey batmasın elinize.
Elimi vurdum. Şuraya atlayacağım.
Ah Allah, Niko'ya bak ya.
Şimdi bayılıyorum ben şakacıktan.
Aha, bayıl. Ay bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben bayıldım. Üçü de bayıldı. Ay. Neden bayıldınız ya? Mıknatıs mı var sizde yani? Biriniz bayılınca üçünüz de ikiniz de bayılıyorsunuz. <coughs>
Ne kardeş?
Kaan.
Kanka.
Nisa yüzünü göremiyorum. Ay Nisa ne kadar zevkli değil mi? Arkadaşlar Nisa'ya bakar mısınız ya? <laughs> Nil sen de yat Nil. Ama şapkanı çıkarmasaydın keşke. Çok tamam, yeter bu kadar. Sırf hani aklınız kalmasın diye izin verdim.
İçimizde kalmasın. Ama ben bir kere daha bayılmak istiyorum. Şuraya bayılmak istiyordum. Kanka çocuğu yapacak kar kalmadı. Şuraya bayılabilir miyim?
Çocuklar topladı ama tekrardan hep yerine geldi topladıkları.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar bakın.